Ve Ferdi Kadıoğlu'nun işi tamamen bitti. Diğer yandan Batman olayı ise sallantıda. Evet, öncelikle 2 senedir birçok maçını tribünden canlı izledikleri Ferdi Kadıoğlu'nun hem sarı lacivertli forma hem de milli takımdaki performansıyla mest olan Arsenal yetkilileri devre arasında oyuncuyu İngiltere'ye getirmek için Fenerbahçe'ye reddedemeyeceği teklifle gelecek. Takımın vazgeçilmez isimlerinden biri olan Ferdi'yi satmak konusunda çok istekli olmayan sarı lacivertliler ise kadroyu bozmayı düşünmüyor. 9 sezonluk şampiyonluk hasretini kurduğu pahalı ve kaliteli kadro ile bitirmeyi hedefleyen sarı lacivertliler önemli futbolcularının Ocak ayında gitmesine izin vermeyecek. Bunların başında gelen Ferdi Kadıoğlu'nu da kesinlikle bırakmak istemeyen yönetim oyuncu ile de özel olarak konuşacak. Zaten Ferdi de menajeriyle transfer konuşmasını yaptı. İşte taraftarları ilgilendiren konuşma da bu. Sezon devam ederken takımdan ayrılma düşüncesi olmayan Ferdi Kadıoğlu menajeriyle konuşarak teklifleri sezon sonunda getirmesini söyledi. Ve devre arasında gitmeyi kesinlikle düşünmüyor. Ancak sene sonu Ferdi Kadıoğlu iptal olacak. Öte yandan Fenerbahçe'de Michy Batshuayi belirsizliği yaşanmaya devam ediyor. Son oynadığı maçta Kayserispor'a deplasmanda 3 gol atan Belçikalı Yıldız buna karşın takımda yedek kalması nedeniyle oldukça huzursuz. Başkan Ali Koç'un da bu hafta içinde Belçikalı Yıldız ile bir görüşme yapacağı öğrenildi. Başkan Batshuayi'ye kalmak istiyorsan Fenerbahçe'de sana her zaman yer var ama kulübede olduğun zaman huzursuz olacaksan bu takımı etkiler. Kesin kararını bize en kısa sürede bildir mesajını vereceği belirtiliyor. Batshuayi'ye hem ülkesi Belçika'dan hem de Fransa'dan ciddi talipler var. Güncel piyasa değeri 7,5 milyon euro olan Batshuayi'nin sözleşmesi sezon sonunda bitiyor.